Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün seksen yetmiş üç STEYR'le kavun arası sürüyoruz. Karşıda da John Deere var. O da kavun arası sürüyor. Yanında D otuzumuz, günden tarlamız ve yemelik mısırlarımız. Traktör bizim değil, komşumuzun. Biz de bu işi yapacak alet olmadığı için ödünç aldık.
Bu şekilde altı bir yanda, altı bir yanda toprağı hafif kabartıyor. Üstteki otları söküyor. Hafif hafif. Arkasında da küçük tırmıklar var. Bu şekilde kavunlarımız. Size göstereyim dedim. Bunlar Ağustos'a doğru olacaklar. Tam olarak. O zaman yemeye başlayacağız. Ağustos ayında. Yağmur tek tük atıştırıyor. Ama çok da yağacak gibi de durmuyor. Hafif rüzgarlı bir hava var yine. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İşte her yeri görün istedim. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle arpalar hemen hemen oldu. Yakında pişecek. Herkese bereketli sezonlar dilerim. İyi günler.